Şu hareket çok OP bak. Uzaklaştım, hop oraya geri gittim şimdi.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
<laughs>
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Oo, kadına bak, alayına giriyor. <laughs> Babacım denizde nereye kadar kaç... Kim olduğumu biliyor musun? Bilsem beni kızdırmaya çalışmazdın.
Sen kime vuruyorsun da? Kodum sarısı.
Allah belanı vermesin.
Buradan belki... Ana bununla buna oha bayağı yakıyor. Zarar verirmiş. Seyirciler hemen yenisini yolluyor üstümüze.
Tabii canım, bu böyle.
Ya boşluk çık, kurtar şu adamları.
Lan çıkmaya çalışıyorum burada. Salak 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 konuşma benden.
<laughs> Şu an yok. Bu efekt kastıracak. Anlaşıldı. Direnin. Yapacak bir şey yok. Ananın ki o ne lan? Bu ne? Bu çözünürlük ne? İmdat!
Ya.
<laughs>
Kaç boşluk kaç.
Damınıza konmaya geldim.
Ay pardon diyor sanki ben atlayamayacağım aşağı.
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Şşt, tutmayın küçük enişteyi. Tamam gel lan, ciddi oynuyoruz tamam.
İlla bıraktıracaklar chat'i. Bunu mu istiyorsun?
Tamam benim de şahin gözler. Şu anda tryhard. Nereye gitti lan o adam? Ha, adam var. Benim yanımda adam var dedi. Ha, silah çekti.
Abi arkadaki evlere gidebiliriz. Çekti ben, benim o, benim o, benim o. Bendim o.
Nasıl oluyor ya? Vallahi nasıl oldu lan?
Bendim o. Ah ensem.
Sen arkaya gidiyorum demedin mi?
Ya
Nani?
Ay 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 ay.
Ya benim gibi başkan arkadaşlar 100 yılda bir gelir biliyorsunuz. Ben kızsam da bağırsam çağırsam da hep sizi düşünürüm. Ben rakamlara, istatistiklere bakmam. Ben mutluluğa bakarım halkımın. Bu ne kadar kötü bir yolmuş lan bu arada. Çek kenara, çek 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 çek. Çek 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 çek. Yol bana lazım. Çek çek çek. Uf, çuku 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 çuku. Vurma ya, ne yapıyorsun şapşal? Bir de vurduğunu sanıyorlar, çok güzel. Kanka istediğin kadar zıpla, menzilli silahın yok. Ananı.